Arkadaşlar merhaba. Biberlerimizi dikeli 4-5 gün oldu. Benim uyguladığım bir yöntem var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bunu şişeyle dikiyorum. Şişeye delikler açıyorum. Biraz sonra göstereceğim nasıl yapıldığını. Üstten, ikinci sıradan ve en alttan. Şişe içerisinde toprak dolduruyorum biraz. 7-8 kaşık. Alttaki delikleri tutması için. Buna henüz su vermedik. Sadece biberlere can suyu verdim. Ve bugün de yağmur yağdı. Şişenin içine su vermedik. Bunun özelliği şu. Şişe havadaki nemi bu deliklerden içeri hava giriyor. Her yerde belli bir miktar havada nem vardır. Bu nemi suya çeviriyor gördüğünüz gibi. Ve bu su da dibe akıyor. Dipteki toprakta birikiyor. Alttaki deliklerden toprağa ve biberlerin köklerine veriyor. Bu şekilde sulamayı unuttuğumuz zaman veya geciktiği zaman biberlerimiz kurumuyor. Yine canlı kalıyor. Az da olsa bir bitkiye destek sağlıyoruz. Sulama zamanı kapağı açıp hortumla dolduruyoruz. Doldurduğumuz zaman şişenin içindeki su çok az şekilde toprak yüzeyine çıkmıyor yalnız. Toprağın altından 10 ile 20 santim altına kadar yavaş yavaş toprağı ıslatmaya başlıyor. Yani damla sulamadan çok daha geçerli bir yöntem. Bu birinci sırada deldiğimiz delikler normalde yarım bir saatte bitiyor. Ancak en alttaki delikler bu şişeyi 10-15 gün idare ediyor. Çünkü toprak delikleri tıkıyor, suyun geçişini çok yavaşlatıyor. Bu yavaşlayınca çok az da olsa su biberlerimize yeterli oluyor. Ve toprak devamlı nemli kalıyor. Nemini kaybetmiyor. Hiç olmazsa 10-15 gün yeterli oluyor. Çok sıcak havalarda tabii bunu biraz daha sıklaştırmak gerek sulamayı. Yöre durumuna göre. Ve havadaki nemden ürettiği suları görüyorsunuz. Yani bu kadar su bile biberlerimizin kurumasını önlüyor. Topraktan su vermediğimiz için kök bazı hastalığı olmuyor. Burası çok güneş aldığı için güneş bitkiyi yakıyor.
Ve çiçek açmasını önlüyor. Belli bir süreden sonra biber vermiyor. Bunun için ben bunu sık diktim. Şişenin dört kenarına 4 tane. Yani güneşi toprağa iletmeyeceğiz. Toprak güneş görmeyecek. Isındığı zaman biberi olumsuz etkiliyor. Kökleri etkiliyor. Çiçek açmasını önlüyor. Biber vermesini önlüyor. Şişemizi aldık, bunu deleceğiz. Ben şöyle çakmağa bir dikiş iğnesi yapıştırdım. 1 santimden biraz kısa. Bununla deliyorum. Şimdi üstten şuradan 5-6 santim bir ara veriyoruz. Buradan deliyoruz. İlk delik olduğu için biraz çevirmek gerekiyor kapanmaması için. Arkasından şişemizde altını çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4. boğumdan 2 tane delik atıyorum. 3, 4, evet. Ve bir tane daha. Tam karşısını çeviriyorum. İki delik de buraya. Ve yan tarafını çeviriyoruz çünkü dörtlü dikmiştim biberleri. Eğer siz ikili dikiyorsanız iki tane delik yeterli. Diktik. Bunun tam karşısını çevirelim. Birinci aşamayı bitirdik. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Şişemizin dibine sık delikler atıyoruz şu boğumlara göre. En alttan. Evet. Şişemizin ağzını açtım. İçine biraz toprak dolduruyorum.
Bu kadar yeterli bu dibini tutması için. Bunu toprağa ikinci boğumun üzerinden şuraya kadar gömüyoruz. Yani 20 santime yakın bir gömme oluyor burada. 15-20 santim arası. Buna hiç su vermediğimiz zaman üstteki delikten ve diğer deliklerden hava sirkülasyon oluyor. Ve içine nemli hava giriyor. Nemli hava girdiği zaman sıcak ve soğuk zamanlarda hava sıcaklığı düştüğü veya ısındığı zaman şişe içerideki nemi suya çeviriyor. Biraz önce gördüğümüz gibi biberlerimiz yanında. Ve su akıyor. Aşağı doğru akıyor. Toprağa geliyor. Topraktan buradan gene yavaş şekilde dışarıya veriyor. Bitkilerimizin köküne veriyor. Bu bitkimizin canlı kalmasını sağlıyor. Sulanmadığı zaman, su aksadığı zaman buruşmasını, kurumasını önlüyor, çiçek açmasını sağlıyor. Bitkinin gelişimine yardımcı oluyor. Az da olsa bir su. Bu her gün devamlı aynı bu şekilde bu sirkülasyon devam ediyor. Suladığımız zaman hortumla buradan dolduruyoruz. Doldurduğumuz su. Şimdi birinci deliklerden yarım saat, bir saat arası akıyor. Bu üçüncü, dördüncü sulamalarda çok daha uzuyor. Çünkü dışarıdaki toprak da burayı tıkıyor. Ama alttakinden 10-15 gün arasında en azından bu bitkimizi sulamaya yeterli oluyor bu kalan su. Bitkimizin canlı kalmasına yardımcı oluyor. Bu sulamada %80'e yakın veya %80'in üzerinde su tasarrufu sağlıyoruz. Damla sulamadan çok daha etkili. Çünkü toprak yüzeyini su görmüyor, buharlaşma yok. Biberde kök boğaz hastalığı olmuyor. Ot çıkmıyor ayrıca alttan verdiğimiz için. Toprağı sadece alttan suluyor bu. Avantajları bu. Uzun süre toprak nemli kalıyor. Toprak nemini hiç kaybetmiyor bu şekilde yaptığımız zaman. Az da olsa nem oluyor. Ve bitkimiz sağlıklı bir şekilde mevsim boyunca, bir seferlik değil, mevsim boyunca çiçek açıp biber vermeye devam ediyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.